Size merhaba arkadaşlar. Bugün eee, mesaj istekleri nasıl kapatılır onu göstereceğim. Öncelikle profilimize basıyoruz. Şu sağ üstteki üç noktaya basıyoruz. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Aşağı gelip gizlilik bölümüne basıyoruz. En alta gelip mesajlar mesajlar var. Mesajlara tıklıyoruz. Ee, Instagram'daki takipçilerin istekleri alma yapıyoruz hepsine. Ayarları güncelleye basıyorsunuz. Geri çıkıyorsunuz. Diğerlerine de aynısını yapıyorsunuz. Çıkıyoruz. Pardon. İstekleri, istekleri alma, istek alma yapıyoruz. Ve böylelikle kimse size mesaj gönderemiyor. Arkadaşlar şu an ee, başka biriymiş gibi mesela bir şey yazalım. Mesajı gönderiyoruz. İnternet var ve şu yazı çıkıyor. E, mesajınızı almıyor. Herkesten yeni mesaj gelmesine izin vermiyor. Böylelikle kimse size e, mesaj gönderemiyor. Hemen e, şuradan hesaba girelim. Bakın, hiçbir şekilde istek yok. Hiçbir şekilde istek yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın.